Merhaba arkadaşlar, ben Leaf Gaming Turqual'dan Sarp. Bugün sizlerle BioShock Infinite serisine başlama kararı aldım. Ee, ben bu oyunu bir kere denedim, yani biraz denedim. Bayağı zor bir oyun benim gözümde, bayağı zorlandım. Ee, yeni oyun başlatacağım, işte denediğim için zaten şey var. Bunu easy yapacağım. Çünkü oyunda videoda takılmak istemiyorum bölümlerde, yapacak bir şey yok. Ee, şimdilik videoyu durduruyorum. Bir ses sorunum var mı yok mu diye deneyeceğim. O yüzden şimdilik durduracağım ama videoyu durduruyorum. Geleceğim. Hoşça kalın. Gelince görüşmek üzere. Görüşürüz.
God.
Döndüm arkadaşlar. Sesim iyi gibi. Yani sorun çıkmaz diye videoda düşünüyorum. Zaten tam durdurmuştum orada oyunu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, son bir Minecraft mini game attım. Sesim normalde o kadar kötü değildi. Ama YouTube'a attığımda bir şey oldu.
Are you going to just sit there?
Ne oldu bilmiyorum. Kötü oldu.
As compared to what?
İnşallah bunda da olmaz. Bu arada
Standing?
Not standing, rowing.
sizin için alt yazı ekledim. Yani İngilizce, yani Türkçe yama bulamadım.
Rowing? Hand on it.
So you expect me to shoulder the burden?
What's this?
Çok önemli bir şey konuşmuyor.
I do expect you to do all the rowing.
Yani ikisi arasında
And why is that?
Coming here was your idea.
biraz öylesine bir şey konuşması gibi.
My idea?
I've made it very clear that I don't believe in the exercise.
Bir konuşma var burada.
The rowing?
No.
Önceden biraz oynadığım için biliyorum buradaki konuşmaları.
Imagine that's wonderful exercise.
Bunlar çok gereksiz konuşma.
Then what?
İşte böyle etrafa falan bakıyoruz.
The entire thought experiment.
Excuse me.
Şu kutuya bakalım.
How much longer?
One goes into an experiment knowing one could fail.
Kimse bizi takmıyor burada.
But one does not undertake an experiment knowing one has failed.
Aralarında konuşuyorlar.
Can we get back to the rowing?
Silah çekiyoruz.
I suggest you do, or we're never going to get there.
No, I mean I'd greatly appreciate it if you would assist.
Bir resim alıyoruz.
Perhaps you should ask him. I imagine he has a greater interest in getting there than I do.
Onu New York'a geri getir yazıyor üstünde resmin.
I suppose he does, but there's no point in asking.
Şu bekleme kısımları çok güzel olmamış oyunda.
Why not?
Biraz o sorun.
Because he doesn't row.
Ne yazık ki ben de çok beğenmedim ama yapacak bir şey yok.
He doesn't row.
Doesn't row.
Ah, I see what you mean.
Ee, bakalım ne olacak. Devamını getiririz. İşte şuraya gideceğiz büyük ihtimal. Yaklaştık da kıyıya.
We've arrived.
We are right. İşte vardık diyor. Şimdi F ile çıkalım şuradan. F ile yani F ile neyse. Tamam.
Shall we tell him when we'll be returning?
Would that change anything?
It might give him some comfort.
Tamam, biz devam edelim.
Hey!
Something we can agree on.
Is somebody meeting me here?
I'd certainly hope so.
It does seem like a dreadful place to be stranded.
Ee, birini arıyoruz gibi görünüyor.
Oh, maybe there's someone inside.
Şimdi buraya bir şey almışlar. David yani bizim adımız. Bring us the girl and wipe away the debt is... Bu senin son şansın. Kızı getir ve onu bize sağlam olarak getir diyorlar.
Excuse me. It's Booker DeWitt.
Yani galiba. Beni bekliyordunuz galiba diyor.
I guess you're expecting me?
Burada saçma sapan bir şey yazıyor. Hiç gerek yok bence oraya.
Is anyone here? Hello?
Yukarı çıkalım.
Burada da bir şey yok. Şu oyunun takılma işlerini falan sevmiyorum. Çok detay var ve detaya takıp yürüyemeyebiliyorsunuz ve bu shit aynen.
Shit.
Bizi hayal kırıklığına uğratma yazmışlar üstüne. Şunu aldım parayı. Devam edeceğim buradan. Burada bir şey var mıdır? Bunu da alalım. Abi oyunun buraları çok psikopatçı olmuş ya. Sanki biri <laughs> bir anda atlayıp korku oyunu gibi. Buraya geldik. Same profile aldık. F.
Wait a minute, that card.
Şu kartta yazıyordu. Evet aynen. Şu ring the scroll. Ring the key, ring the key ve ring the sword, ring the sword. Burada biraz bekleyeceğiz böyle iki saat.
In the world is...
Böyle kızarıyor etraf. Saçma sapan. Şifreye doğru girdiğimiz için. Şurada bir şey yok gördüğünüz gibi. İşin kötüsü bu taraf kapalı ve gördüğünüz gibi daha demin geldiğimiz yol da kapalı, artık dönemiyoruz. Dönme şansımız yok. O yüzden biraz korkutucu bu. Benim gözümde dokuz silver'ımız oldu. Pek bir işe yaramıyor şu an. Bu kadar az, çok az yani. Ya açılsa artık bir şurası. Çok uzun sürdü ya. Ha, açılıyor herhalde artık. Ama bayağı uzun sürdü. Son aha koltuk. Güzel. Hmm.
All right. Looks like they expect me to sit in their fancy chair.
Evet, oturmanı bekliyor bence de, yoksa bu kalkmaz yani bir anda.
So now... Ugh. The hell?
What the hell?
Go!
Make yourself ready, Pilgrim.
Oo.
The bindings are there as a safeguard.
The hell is going on?
Guard.
Çok manyakça şeyler dönüyor burada lan.
No! No, no! God damn it!
Silahımız yandı bu arada.
Ascension in the count of five.
Bir geri sayım var.
Count of four.
No, no, no.
No no no. Aynen bence de.
Two. One.
No!
Ascension.
Aa, kalkış oluyor.
Ascension.
Just stay calm.
Five thousand feet.
Bayağı yükseğe çıktık hem de bayağı.
Ten thousand feet.
Kendi tipimizi görüyoruz şurada gördüğünüz gibi. Yansımada yani çok hafif de olsa.
Fifteen thousand feet.
Bayağı bir yükseğe çıktık ve işte Hallelujah.
Hallelujah.
Çok güzel söylüyor. Burayı çok seviyorum ya. Hallelujah. Neyse. Hadi devam edelim. Bayağı güzel yapmışlar. Ben çok beğendim grafikleri. Ya oyunun mekaniği, bir tek mekaniğini beğenmedim oyunun. Yani otomatik aim yok, şey yok. Belki de vardır. Bakayım mı? Ee, options, gameplay, difficulties, floating combat text, adapt training, Steam Cloud tamam falan filan. Tamam, bunlar normal. Control değil, keyboard and mouse, mouse sensitivity, Tamam. Güzel bir şey yok yani benim işime yarayacak. Ee, oyunun mekanikleri çok iyi değil arkadaşlar ne yazık ki ama <laughs> hikayeyi az çok beğendim. Oynanış zevkli. Ya ben çok ilerlemedim. Bir iki birazcık ilerledim. Şu herif bunların our prophet diyor ama bunlar din adamından çok şey gibi görüyorlar herifi, peygamber gibi görüyorlar. Belki prophet din adamı değil peygamber de olabilir, tam bilmiyorum ama yani herifi peygamber gibi görüyorlar. Buraya o kurmuş galiba. Tam bilmiyorum. Ekran karardı. Heh, düzeliyor. Neden Tanrı bize bizim kurtarıcımızı gönderdi diyor. Neyse bu an çok anlayamadım. Desert not. Onun şeyi bizi, onun merhamet bizi yükseğe taşıyacak diyor. O bizim yeni Eden'ımız diyor. Yol göstericimiz diyor. Redemption, devrim yani tekrar doğuş için son şans diyor. Ve saçma sapan dini kelimeler kullanmış hep. Çok gerekli bir şeyler yazmıyor yani orada. Sadece hikayeyi biraz daha iyi anlamak için şeyler yazıyor. And the prophet shall lead the people to the new Eden. Yeni cennete yolu bize, bize yeni cennetin yolunu gösterecek diyor. Artistik okuyacaktım, okuyamadım da ya. Böyle bir şey var mı? Heh. Çıkmak istiyorum ben buradan. Bırakın beni. Hadi be, hadi ya. Bir çık. Çok yavaşsın. Çok ağır devirsin ya. Saving profile aldık. Şunu da Silver Eagle'ı alalım. Şu ne çok kötü olmuş. Bunu Shift sadece menü mü? Enter mi? Yok, Shift menü. Escape de mi? Şu Shift'i ben Navigate için kullanacağım. Options, keyboard, and navigate, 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 navigate. Nerede lan navigate? Ee, ne değil. Şuna left mouse mu? Şu lan şu. Right mouse değil oğlum. Tamam, yapamıyormuşuz. Onun diğer başka bir şey olduğu için. Fire weapon. İyice sıçtık. Nerede fire weapon?
Tamam. Düzeldi. Tamam. Eski hale döndü daha doğrusu. Düzelmedi. Buradan şöyle şu tarafa doğru gidelim.
The seed of the prophet.
The seed of the prophet. <laughs> Şeyin tohumu diyor. Prophet'ın. Ya işte neyse. Peygamberin bir bokun ne boksa işte.
Excuse me. Where am I? I best keep such questions to myself, unless I know.
Hiç konuşmaları çekecek durumda değilim. Çok saçma sapan tanrısal, ilahisel konuşmalar var.
And every year, on this day, we recommit ourselves to our city and to our prophet, Father Comstock.
Şu koşmuyor mu? Ha, burada koşamıyoruz herhalde.
We recommit through sacrifice and the giving of thanks and by...
Circle'a girelim.
Is it someone new? Someone from the Sodom below, newly come to Columbia to be washed clean before our, our founders and our Lord?
Evet. Sana böyle vurabilsem çok güzel olurdu. Senden nefret ediyorum.
I just need passage into the city.
Passage to the city. Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism.
Ha ha. Çok komik. Çok komik. Ne kıymetli şehriniz varmış. Gözlere bak lan, manyak gibi.
Will you be cleansed, brother?
Ya beni vaftiz etmek istiyor.
This or turn around and go back to
Şehre girmek için vaftiz edilmem lazım. Vaftiz etmek demek tekrar doğmak gibi şey Hristiyanların
Hey!
I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord.
dininde. Suya batıracak beni. Nefes alamaz duruma geleceğim hafiften ve tekrar doğacağım günahlarından arınmış olarak. Vaftiz etmenin olayı bu.
In the bosom of Columbia. I don't know, brothers and sisters, but this one doesn't look clean to me.
Sen yeterince temiz değil, bu bana yeterince temiz değil gibi görünüyor dedi. Bize laf soktu biraz saçma sapan. Burası çok korkunç ya.
Who's there? Who's there?
Şu konuşmanın korkunçluğuna bakın ya.
What do you want?
Şu konuşmaya azıcık geçeceğim ve daha ateş etme. Oçun ev. Neyse, küfür etmek yok. Küfür yok, küfür yok.
No.
Ya bir susun ya. Ne manyak heriflersiniz ya. Ben nereye gideceğim? Burada.
That idiot priest needs to learn the difference between baptizing a man and drowning one. I need to find Denmark and figure out where the hell I am.
Koşma nasıl oluyor ya? Bu aynı anda N'ye basmak çok zor.
Just 'cause the city flies don't mean it ain't got its fair share of fools. All right. Still got a girl to find.
Kapıyı açalım. Ay, ışık çok parlak.
Şimdi şurası iniyor işte gördüğünüz gibi. Şuradan birleşecek büyük ihtimal. Evet, oraya gidiyor gibi. Ben buraları çok bilmiyorum. Ben azıcık baktım sadece hikaye. Çok düşük yani buraları oynamadım. Oynayışına bakmadım. O vaftiz etme kısmına kadar geldim. Çünkü yani önceden bakınca biraz spoiler yemiş gibi oluyorum. Yani videosunu çekerken görmek daha zevkli oluyor ve nereye gideceğim acaba?
Morning. Good to see you.
Ne? Ne ne? Yani şuradan. Şuradan coşalım böyle kaptıralım. Ne? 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 Tamam, buradan devam ediyorum. Şu oyunun müziğini kapatsam mı ya? Veya direkt çok options'a girdim ama audio müzik sıfır abi. S F X şu kadar. Tamam. Çok müzik var arkadaşlar çünkü acayip müzik var. Yeter ya. Bıktım müzik dinlemekten. Please wait.
Sorry, pal. You gotta wait like all the rest.
Şimdi burada bir şey bekliyoruz. Ne bekliyoruz? Bunu bekliyoruz. Bunlar ne? Geçiş gibi böyle bir şey var gibi. Aha yine bu manyak. Her yerde bu manyak var. Bundan bir bok çıkacak ama. Bak yine ya. Tipe bak. Hiç sevmiyorum bu herifi ya. Bana bizim siyasilerden birini hatırlatıyor tipi. Yani geç de.
All clear.
Hadi devam edelim. Koş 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 koş.
He's strong in the sword, but a bit weak in the key and the scroll.
Buradan gidecek yer yok. Demek ki böyle gideceğiz. Değil mi? Doğru gidiyorum yani. Evet. Burada ne zaman birleşmeyi planlıyor? Heh. Geliyor. Tamam. Burası böyle manyak bir yer. Her şey birleşebiliyor burada galiba. Böyle görünüyor yani. Sırf benim için burayı mı birleştiriyorlar şimdi? Ne kadar duyarlısınız ya. Avcı oha! Siktir.
Would you care for a boutonniere? We're raising money for the Patriotic League.
Boşu boşuna canım gitti ya. Burası değil herhalde. Burası mı? Ben niye buradan gittim ki zaten? Birleşmeyecek miymiş? Abi nereden? Ben sanki buranın birleşmesini bekledim değil mi bir de? Birleşen yerde şurası değil mi? Bir de boşu boşuna canım gitti değil mi? Salağım ben ya. Ay. Abi her şey menüye gidiyor lan. Niye bassam menüye gidiyorum. Klavye düzenini saçma salak yapmışlar. Sinir oldum ya.
That kind of talk.
Yani kaptır nereden gideceğim? Aha.
Yeah, that's where they said I'd find her.
Geldim.
Telegram, Mister DeWitt.
Huh.
Telegram for you, sir.
Tipe bak, böyle tip mi olur lan?
DeWitt, stop. Do not alert Comstock to your presence, stop. Whatever you do, do not pick number seventy-seven, stop. Lutece.
Lutece kim bilmiyoruz. yetmiş yedi numarayı sakın seçme dedi.
Why, good day to you, sir.
Hello.
Comstock'ı şey yapma dedi. Alerte sokma yani. Senin orada olduğuna bilgisini almasın dedi. Neden alerte olduğunu da anlamadım.
Buradan devam edeyim. Buraya git diyor.
Right, but...
Bu mu?
Dear friend, have you ever lost a penny to a vending machine?
Give me one of those.
Potion alırım.
With just a whisper, they're all ears.
Ne kadar sapıkça ya. Niye kalp çizdin? Bu kız yolla ha, bize iş atıyor falan. <laughs>
Mm.
Ne kadar saçma konuşuyorum ya. Neyse. Bak kahkahası da belli ya. Nefret ederim böyle oyun karakterlerinden. Ne yapıyorsun kızım? Niye?
Press to turn machines into allies.
Tamam, anladım.
What the hell was that?
Bunu bunu kullanabiliyorum o zaman değil mi? Kapıyı açmıyor bana. Buy ticket, ticket diyor.
Sorry, pal. The raffle is all sold out.
Tamam, ben bunu böyle sağ tuşla mıydı?
Entrance is reserved.
Sol tuşla.
Well, if it isn't Assemblyman Buford, your spot at the raffle awaits. Don't know why I didn't.
Heads.
Or tails.
Or tails.
Come on, let me through.
Heads.
Or tails.
Huh.
Atarız. Flip coin yapalım.
Tails. Told you.
Hmm.
I never find that as satisfying as I'd imagined.
Chin up. There's always next time.
I suppose there is.
Ne oldu anlamadım.
See him fly. Drop the children.
Nereye gideceğim? Doğru mu gidiyorum? Doğru gitmiyorum gibi geliyor. Evet, doğru gitmiyormuşum.
Children to their grave. Never back top, never or
Ya da doğru mu gidiyormuşum? Benim navigasyonum var. Niye can çekiyorum? Evet, doğru gitmiyormuşum. Yollar çok karışık burada ya.
This little beauty? Ah, the whole division got them. We're gonna flush the Vox out of the Skyline system.
Oha. Manyağa bak. O bıçak gibi bir şey değil mi? Normalde de öyle bir şey vardı. Hold to lock.
Hmm.
Ne oluyor lan? Saçma salak bir şey oluyor. Bu ne? Yavşanlı.
What the f-
Aha, bizde de var. Yanlış çobanı tanımak için bu işaretlemeyi görmeniz gerekiyor ve bizim elimizde var. Biz bokuz ama ne bok olduğumuzu bilmiyoruz. Etrafta gezelim. Bu video böyle ufak bir giriş olsun.
We'll see about that. I am feeling lucky.
Bölüme doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum herhalde. Ufak bir giriş olsun.
And now, the nineteen twelve raffle has officially begun!
Birazcık daha devam edeyim. Bu ne be?
Hey, mister!
Aa, boşu boşuna.
Mister!
Boşu boşuna şey kullandırttın bana.
Sorry, no sale.
Silly. There's never a charge for the raffle. You've been sleeping under a rock?
seventy-seven.
Aha, yetmiş yediyi seçmememiz gerekiyordu.
seventy-seven. That's a lucky number. I'll be rooting for you.
Bring me the bowl! Is that not the prettiest young white girl in all of Columbia? <laughs> All right then. The winner is number seventy-seven!
Her yerde de bu kızdan var ha. Aha, biz kazandık.
Over here!
Over here, he's the winner!
Number seventy-seven, come and claim your prize!
Neymiş benim ödülüm?
First throw!
İlk atışı biz kazanmışız. Biz bunlar niye bir şey atıyoruz ki? Manyak mıyız biz? Sadist miyiz biz oğlum?
Please don't do this. It was me. It was all me. Please, please. No.
Bunlar ne bok yedi ki? Ben bunu atmak istemiyorum.
Please, what are you doing?
Bunu atmak istiyorum. Atabiliyor musun? Ben sana atacağım.
Come on! Are you gonna throw it? Or are you taking your coffee black these days?
Ben sana atacağım. Ben sana atacağım. Ben sana atacağım. Ben sana atacağım.
I'm the one you want.
Ya da direkt adam atayım.
Oh, looks like we've got a shy one here.
Aa, atabiliyor muyuz adama?
We've got to do something about that.
Something for you, you son of a bitch.
Wait!
Atacağım.
It's him!
Atamadım. Ya bari atsaydım.
Now, where'd you get that brand, boy? Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass false shepherd?
Aha, öğrendiler False Shepherd olduğumuzu.
And we ain't letting no false shepherd into our flock. <laughs> Show 'em what we got planned, boys!
Bu ne? Aha, bu manyak yine. Uf. Çok manyakçaydı.
Stop him! Stop him! The false shepherd's come to lead our lamb
Bir dakika. Escape bu V'de çok saçma. Gerçekten saçma. Şimdi. Allah aşkına. Gameplay değil. Keyboard and mouse. Ee, fire V V V. Heh. Right mouse. Bu şu olmuyor mu? Middle mouse. Tamam. Hayır hayır. Enter da bir dakika, yanlış yaptım. <laughs> Son bir şey daha yapacağım. Çok options'ta dolandım ama. Bir dakika. Fire. Ben neyi yaptım? Fire weapon değil. Şu bu olacak. Şu bu olacak. Ha. Tamam şimdi. Şimdi doğru oldu her şey.
anywhere.
Güzel. Melee'yi böyle kullanmak daha mantıklı oldu.
Come on, move it, move it. Disconnect! Disconnect!
Başka var mı? Başka yok herhalde. Aha, bunu da öldürdüm. Oh siktir.
This way! Cover the gate!
Herif beni bayağı dövdü.
Head into cover! Shoot to kill!
Bayağı dövdü beni lan bunlar. Bırak beni. Manyak mısın oğlum sen? Bayağı canımı götürdüler. Trash can'ı araştırırım. Alırım hatta. Oyun çok zor bir oyun ama yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Buradan mı gideceğim? Buradan değil. Nereden navigasyon göster bana. Buradan. Tamam. Gideyim.
Bir tane daha checkpoint aldım anında videoyu bitirmek istiyorum. Ya da belki biraz daha erken. Çünkü çok geç oldu saat. Ben geç bir saatte oynuyorum. Hani size video gelsin diye bunu yapıyorum. Ama bayağı geç oldu. Şimdi ben bunu pick up the voxophone J tıklıyor.
I told you, Comstock. You sell 'em paradise and the customers expect cherubs for every chore.
Bu ne be, Jeremiah Fink ne? Ben bundan gel.
<laughs> No menials in God's kingdom.
Sus.
<laughs> Well, I have a man in Georgia who'll lease us as many Negro convicts as you can board.
Oğlum sus ya. Aa, niye canım gitti?
Why, you can say they're simple souls in penance for rising above their station. <laughs> Whatever eases your conscience, I suppose.
elli altı alırım. Z ne? Z'ye basılı tutarak tamam. Abi hiç mi checkpoint yok buralarda ya? Bayağı geç oldu saat. Kaç? Bir olmuş mu? Olmuştur. Öldüm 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 öldüm. Yavaş. Yavaş tarayın. Hayvan oğlu hayvanlar. Abi bayağı tarıyorlar beni. Ne oluyor lan? Nereden geliyor? Tamam. Bunu da öldürdüm. Bayağı bayağı canım azaldı. Evet. Bayağı bayağı canım azaldı. Öleceğim gideceğim buralarda genç yaşımda. Öldüm lan.
What the...
Geç şurayı ya. Geç şurayı ya.
What just happened?
Ölemiyor muyum ben burada yoksa? Tekrar ne oldu diye doğdum çünkü. Şuna şöyle şunu. İş atsam şunu. Neyse arkadaşlar ya, bu bölümlük bu kadar olsun. Bayağı zorlandım çünkü. Olmadı ben burayı geçer <laughs> atarım video. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımda ilk kez video izliyorsanız abone olmayı unutmayınız. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayınız. Bu bir giriş gibi olur. Çok heyecan olmadı ama konuştuk işte, azıcık hikayeyi anladık. Ne, ne bittiğini anladık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.